Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Albert Einstein hakkında bir şey anlatacağım. Albert Einstein vermiş olduğu konferanstan çıkınca şoförü demiş ki, "Efendim, her gün gittiğiniz konferanslarda aynı şeyleri anlatıyorsunuz ve aynı cevap, aynı sorular ver, aynı sorular soruluyor" demiş. "Ben bile ezberledim artık" demiş. Albert Einstein, "Tamam o zaman" demiş. "Sen bile ezberlediysen gideceğimiz yerde kimse seni ve beni bilmiyor. Kimse seni ve beni bilmiyor. Benim yerime her şeyi sen anlat" demiş. Şoför bu teklifi kabul etmiş. Kıyafetlerini değiştirmişler. Konferans salonuna gelince Albert Einstein'daki ezberlediği bilgileri aktarmış. Herkes aynı soruları sormuş. Şoför tam görüşürüz derken hiç sorulmamış bir tane soru sorulmuş. Şoför hiç, bu hiç sorulmamış soruya şöyle cevap vermiş. "O kadar kolay bir soru sordunuz ki bunu şoförün bile cevaplar" demiş ve Albert Einstein'ı sahneye çıkarıp çözdürmüş. Burada, anla, burada anlayacağımız şey, zeki kişilerin yanında durursan zeki olursun.